Reislerim yeni videodan selamünaleyküm. Kardeşlerim bugün yine Samet Kardeşim hesabındayız. Hızlı TDM'den biriktirdiği güncel kasalar elinde bulunuyor. Bazı kardeşlerimiz kasa açımına o kadar alışmış ki artık gameplay falan atıyorum ya, daha çok kasa açımdan biraz azalttım. Kardeşlerimiz özlediğini söylüyor. Sizler için oranlarını yine göstereceğim. Samet kardeşime teşekkür ediyorum buradan. İyi seyirler diliyorum. İnşallah artık sınırsız çıkartırız reisler. Bakalım gelecek mi? Reisler bugün şöyle Pro 50-99'a başlayalım. Cidden kasa açılımı çok kardeşimiz istiyor. Buna çözüm bulmamız gerekiyor ama gençler eskisi kadar zul altını çekmiyorum ben. Bunu yaklaşık 3-4 aydır söylüyorum. Sizler de kasa biriktirip yardımcı olabilirsiniz. Osman abiyle Samet kardeşimizin hesabında bayağı bir açılım yaptık. Bazı kardeşlerimiz istiyor. Discord'dan yazıyor. Sonra açılıma geçeyim. Abi benim hesabımla çek falan diye. Sonra kardeşimize dönüş yapmıyor. Samimi insanlar daha çok yönelirse mutlu olurum kardeşlerim. Şöyle süper ocak kısmından başlayalım. Bir adet M468 garantili deste. Şu mesela bak Mega Şubat kası 34 tane direkt TDM'den kasılmış kasalar yine. Güzel skor. Genelde Samet kardeşimle ben TDM oynadım. Genelde birinci oluyor. İyi de öldür hakkı diyeme diyelim. Bir adet Groza efsane garantili deste. Bir günlük FNFL Pro. 7 günlük Groza sınırsız gelmeyecek ama deneyeceğiz işte. Şey de var mesela elimizde. 10 tane karar jetonu sınırsız ver burada yüksekti önceden. İsmi değişik bir kasa yine. 5 tane açmıştım başka hesaptan. Yine çıkartamamıştık. Bu hesaplar <laughs> büyülü galiba. Samet'le Osman abimizde hiç şans bulunmuyor maalesef. Dediğim gibi gençler siz de videoda yer almak istiyorsanız biraz minimum 40 kasa biriktirip benimle iletişime geçebilirsiniz. Kasalarda tabi biraz daha iyi olursa bizim için daha iyi olur gençler. Mesela Mega Şubat'tan da mesela 50-100 tane kasanız yine olabilir. Yeni kasalar daha iyi iş yapıyor. Groza efsane garantili deste. 7 günlük FNFL Pro. Bir adet efsane FNFL verdiğinde 7 günlük AUK 3. Ay kasalarda artık yorulamaktan sıkıldık gençler biliyorsunuz. Gidişat da iyi değil. Oyun sürekli çöküyor. Yenilik gelmiyor. AKS falan baktım gelmemiş. Setler aynı. Tamam oyun çöktü 4 gün. Ona saygı duyuyoruz. Ama içerikleri gitgide öldürün farkındayım gençler. Ha, gameplay falan da yine az çok iyi izleniyor ama sizin için her gün video çıkartmaya çalışıyorum biliyorsunuz. Boş geçmemeye çalışıyorum reisler. Reis zaten bayağı yoruldu artık. Şimdi sonucu 34'e gidelim. Samet kardeşim <laughs> üzgün bir şekilde geleceğini hiç hissetmiyorum valla. O umut bizden alınmış sanki. Şuralardan bir şeyler alınmış. Gelmeyeceğine inandırılmışız be kardeşim. Aha ödül kasasını açtım senin için. 20.000 zula parası. Aşk kasasını ellemeyeceğim zaten.
O dursun burada. Ömür boyu dursun bu kasa. Bir tane karar jetonu patlatalım. Bir adet ev sanayi K3. Bir tane daha patlat abicim. Yine AUK3 verdi. Maden kasası yeni meta kasalardan. Meta dediğime aldanış etmeyin. Ortancı kasalardan birisi. Metası bu yani. Sürekli taban veriyor. Artık bunlar meta oldu gençler. 3000 XP. Materyal yağmur kasası. Bu da yeni kasadan 50.000 zula parası geldi ama maalesef başka hesaba yarardı. Samet kardeşim size yaramıyor. 2,5 milyon ZP var. Harcayacağı bir şey yok. Silah falan alıyordur en fazla. Mükafat sınırsız vermiyor. Kar tanesi de vermiyor galiba. Aynen. Şöyle maden kasasından devam edelim. 5000 zula parası verdik reisler. Bir günlük avuk. Mega ocak. Bundan toplam 500'e yakın kasa vardı biliyorsunuz. Aça aça kardeşimizin kasalarını bitirdik. Karar jetonundan devam edelim. Bir adet tümü efsane MPT-76 destesi. TNFL Pro. Abi jeton baktı şu kasayı koyuyorsun. Ya şunları bunları bari ekleme abi. Ay kasasında var zaten. Vallahi kasaların hepsi aynı. Ciddi anlamda sıkıldım ben de. Gençler sırf istediğiniz için Samet kardeşler hesabı istedim. Kasa açılımı yapalım diye. Eski tadı yok bu açılımların ya. Oranlar o kadar kötü ki. Şöyle 1000 tane kasa olsa gelmeyeceğine inanmışız diyorum ya. 50.000 ZP. Yine bir şey çıkartamadık gençler. Şunlar açsan sınırsız falan verdi yok. Markete girdiğimizde ekstra kası falan var mı? Bunlardan da gelmemiş. Normaller sonunda ekleniyordu buraya. 2-3 gün süre içerisinde. AKS'ye geliyorum abicim. Burada birer tane veriyor. Şu diğeri nerede? 2500 falan kaldırıldı mı? Onu kaldırmışlar. Bak şimdi Samet'e sınırsız nasıl çıkartacağım biliyor musunuz? Şuradan bir tane kasa versin. İlk verdiği kasayı alacağım. Ha oyun yine çöktü gençler gözünüz önünde. <laughs> 3 günlük Glock 18. Bir tane karakter kasası. Belki karakterden gelir Samet'im. Belli mi olur? Hiç ummadığın taş baş yarar. Bir günlük Elena. 7 günlük Şaram Şams verdi. Gençler bu kısa bir video oldu. Biraz şöyle güzel bir deste falan var mı? Ya farklı bir şey sunmak istiyorum size. Gençler yok gelmiyor ya. Yapabileceğim en iyi şeylerini kasalar falan hepsini açtım. Onu yaptım, bunu yaptım. Ya doğru söylemek gerekirse içerik öldü sayılır yani. Sürekli aynı kasalar açıp sizleri sıkmak istemiyorum ama benim düşündüğüm tam tersine herkes kasa açılımı istiyor. Bu da tabii motive ediyor mu? Ediyor bizi. Buradan biraz kardeşisi açalım. Pil sayacı.
Bugün üzerimde tatlı bir yorgunluk var. Motivasyon düşük bir Baho Reis <laughs> görebilirsiniz bugün kardeşlerim. Kusura bakmayın.
Shutterstock Music.
Ejder desen. Geç abicim. Şu Groza'dan da iki tane açalım gençler. Şu destansıdan açalım. Bir sarı kuantumun var Samet.
Shutterstock Music.
Yıldırım kuantum susturucu garantili deste verdi. Gençler TDM'den siz de kısacası bunlara sahip olabilirsiniz. Her videoda söylüyorum üstüne basa basa. Ama hala soran kardeşlerim oluyor. Buraya kadar izleyen kardeşlerime teşekkür ediyorum. Artık kasa oranlarına iyice emin oldunuz. Bana soracak olursanız yeni kasalar dahi almayın gençler. Bu Zula'ya isyan falan değildir. Bu sadece oranlar değişene kadar biz test ediyoruz. Video dışında da test ediyorum ben. Hiçbir şekilde gelmiyor. Adam bir tane açıyor, şansına sınırsız geliyor binde bir. Biz o kadar açıyoruz da bu kadar kötü bir dönem görmedim ben gençler kasalarda.
Shutterstock Music.
Cidden bu kadar kötü bir dönem görmedim. İnşallah düzelir. Yoksa gidişat çok kötü görünüyor, onu söyleyeyim. Hayırlısı bakalım. Görüşürüz gençler yeni videoda.